Efendim Gülizar. E ne yapayım ya? Çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Daha sabah evden çıktım ya, ne yapıyorsun diyorsun bana. He. Gülizar aradım aradım. Sen sabah sordun, dün akşam sordun, bu sabah kahvaltıda sordun. Yolda gelirken yolda aradın sordun. Ben sana söyledim ya, ben aradım, aradım. Yakup'u aradım. Söyledim bizim savcıya bir iş bul dedim ya. Yakuf ne dedi? Yardımcı olmadı. He, babasını da aradım, Emin Hoca. Emin Hoca'yı aradım. Söyledim ya. Emin Hoca dedim bizim biz akrabayız ya. Bize yardım edin dedim ya. Bizim bu savcıya bir iş bulmamız lazım. Yok vallahi o da yardımcı olmadı. Yok Gülizar kurban olayım. Sen kızıyorsun. Gülizar. He. He. Tamam, o senin bir tanecik kardeşindir. Benim de kayınçomdur. Kayınço da aynı kardeş gibidir. Valla ben bulacağım ona bir iş yok. Tamam. Gene Yakup'u arayayım. Ya Yakup'a söyledim söyledim. Ben söyledim dedim Yakup bizim savcı. Dedim hele Yakup beni dinle. Kurban olayım beni dinle. Dedim bizim savcı asker, askerden gelmiş. Ya bir insan askerden gelse ya evlenecek ya e, iş bulacak ya. Evet, iş bulsa evlenecek. He. Yo ben ona söyledim dedim bizim savcıya bir iş bul dedim. O, o bana <laughs> söylüyor. Savcı K P S S'ye girmiş, K P S S. <laughs> Yo savcıya biz diyoruz altı kere beş, savcı diyor altmış. <laughs> Sen diyorsun K P S S. Daha sav, savcı altı kere beşin elli olduğunu bilmiyor. Vallahi ya. K P S S. Bir tutturmuş diyor K P S S'ye girsin puanlı olsun. Allah'ın izniyle atanacak. Ya Allah'ın izniyle atanacak, ben o kurban olayım Allah'a. Savcı e, K P S S'ye girse e, eksi puan alır ha. Girmese daha yüksektir puanı. Vallahi ya. Tamam. Gülizar benim artık sağ kulağım duymuyor ha. Vallahi sen öyle bağırıyorsun sanki kıyamet kopuyor ha. Ya Mecit, Mecit amcaya da söylemişim. Mecit amca de, zaten Mecit amcanın burnunda ha böyle et var. Mecit amca konuşuyor kimse anlamıyor. Mecit amca da aradı. Mecit amca Emin Hoca'yı aradı. Emin Hoca. He konuşmuşlar. Emin Hoca, Emin Hoca bir şey anlamamış. Ya Mecit amca demiş. Emin, Emin. Ya bizim tane annemin hiç buluyor.
Ay it. Soni, Soni'yi evlendireceğiz, ona it bul. Mecit böyle konuşuyor Mecit amca. Sen tutturmuşsun diyorsun Mecit amca yetmiş sekiz yaşındadır. He, ya yaşı büyüktür, kendi konuşamıyor, anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor. O konuşuyor, ben anlamıyorum. Tamam. Tamam, akşam geleceğim, gene soracaksın he? Aynı soruları. Tamam. Tamam. Heh. Tamam, gelirken yoğurt alayım. Heh. Yedi tane de ekmek alayım, dördü savcıya. Tamam. Tamam Gülizar. Gülizar. Gülizar, Gülizar. Gülizar sen motora bağlamışsın. Tamam dedim ya, kapat artık ya. Tamam. Au, savcı. Bura tofan ra be, bikeve seri savcı. Eri vallah kero. Kero bura. Oğlum oğlum K P S S'ye giriyor. K P S S'ye gir, beni, beni mahvettiniz ya.